Kızlık zarımı aldırırsam vajinismustan kurtulur muyum? Bu soru çok fazla geliyor bize. Kızlık zarı çok çok nadiren cinsel ilişkide ağrı yaratacak şekilde kalın duvarlı, yüksek kenarlı olabilir. Evet, o zaman gerçekten buna biz müdahale ediyoruz ama vajinismus düzelmiyor. Vajinismus bambaşka bir durum. Vajinismusta kızlık zarının ağrı yarattığı bir durum yok. Vajenin giriş kısmındaki o kasların kasılmasına bağlı olarak vajenin darlığı ve buna bağlı olarak cinsel ilişkinin gerçekleşememesi olayı. Dolayısıyla kızlık zarının alınması vajinismusta hiçbir tedavi edici etkeni olmuyor. Eğer ki gerçekten kızlık zarı kalın duvarlı ve etli ise o zaman vajinismusun tedavisinin önündeki küçük bir taşı almak gibi düşünün. Sadece bu kadar faydası oluyor. Başka bir faydası olmuyor. Vajinismus tedavisini yine aynı şekilde yapmak gerekiyor.